Herkese merhabalar. Bugün sınıf tekrarı, yani orta öğretim kademesinde, ne demek istiyorum? Lisede. Sınıf tekrarı, sınıfta kalma durumuna değinmek istiyorum. Çok fazla soru geliyor bu yönde bana. Lisede sınıf tekrarı olur mu? Yani özetle sınıfta kalma, amiyane tabirle sınıfta kalma söz konusudur. Evet sevgili aileler, şimdi kaynaştırma öğrencilerin sınıfta kalması da mümkün olabiliyor. Ya da mümkün olmayacağı haller nelerdir size izah etmek istiyorum. Yönetmelik gereği tam zamanlı kaynaştırma öğrencileri bulundukları kademede bireyselleştirilmiş eğitim programına tabidirler. O doğrultuda BEP'leri hazırlanır. Bunu artık biliyoruz. Her defasında defaatle anlattığım bir husus. Sınıf tekrarı ise öğrencinin yıl sonunda yıl sonu başarı puanı 50 ve üzerinde ise doğrudan sınıf geçiyor. 50 ve altında ise sorumlu olarak sınıf geçebiliyor. Buna sorumlu olarak sınıf geçme diyoruz. Fakat bu sorumlu olarak sınıf geçmede ise yine yıl sonunda, hatta bazen cumartesi pazar dahi sorumluluk sınavları yapılabiliyor ve bu sorumluluk sınavlarından 50 alınması durumunda yine çocuğun bu sorumlu olarak geçişi ortadan kalkıyor. Hatta bu sınavlar dediğim gibi cumartesi pazar da yapılabiliyor. Sorumlu ders geçmede ise alt sınıflar dahil olmak üzere toplam 6 ders olması halinde sorumlu geçme. Tabii burada dikkat edilmesi gereken husus kaynaştırma öğrencilerin, tam zamanlı kaynaştırma öğrencilerinden bahsediyorum tabii ki burada. Bu öğrencilerin BEP'leriyle sorumlu olması. Yani BEP'lerinde yazan program dahilinde ilerleyerek sınavlara alınması ve o sınavlardan o puanların değerlendirilmesinin de yine BEP'leri oranında yapılmasından bahsediyorum. Normal bir şekilde değerlendirmeye tabi olmayacak bu çocuklar. Normal sınavlara akranları ile birlikte olağan gelişim gösteren akranları ile birlikte sınava tabi tutulmayacaklar. Burası çok önemli. Buranın altını çiziyorum. BEP'leriyle sorumlu olacak. Tekrardan söylüyorum. Bu şartlar altında 50'nin altında olursa sorumlu olarak geçiyorlar. Üzerinde olursa doğrudan geçiyorlar. Yine sorumluluk sınavlarına tabi tutulabilirler. Ve 50 olursa ortadan sorumlu olarak geçmeleri de kalkıyor. Sorumluluk sınavlarına da bu arada itiraz söz konusu. Yasal süresi içerisinde itirazlarınızı edebiliyorsunuz. Yanı sıra doğrudan sınıf geçemeyenlerle, yıl sonu başarı puanıyla sınıf geçemeyenler ile ve devamsızlık sebebiyle sınıf geçemeyenler, daha doğrusu sınıf geçemeyenlerden ziyade başarısız olanlar diyelim. Bu durumda olan öğrenciler, bu durumda başarısız sayılan öğrenciler sınıf tekrar eder. Ne diyorum yani? Yani sınıfta kalır. Ve bu sınıfta kalma, yani sınıf tekrarı hazırlık sınıfı dahil orta öğretim süresince bir kere sınıfta kalabilir. Yani lisede bir kere sınıfta kalabilir. İkinci kez kalması İkinci kez sınıf tekrarı durumuna az önce saydığım sebeplerle düşen öğrenci ikinci kez bu duruma düştüyse eğer sınıf tekrarı durumuna, o zaman doğrudan açık öğretim öğrencinin ve velinin talebiyle, burada önemli olan husus bu, altını çiziyorum. Öğrencinin veya velinin talebiyle açık öğretim lisesine, açık öğretim meslek lisesine veyahut açık öğretim İmam Hatip Lisesi'ne kaydı yapılır, alınır. Okuldan mezun olamayan fakat sınıf tekrar etme hakkı bulunan öğrenciler başarısız oldukları ders sayısına bakılmaksızın sınıf tekrarı yapabilirler. Ayrıca şunu da eklemek isterim ki kaynaştırma öğrencilerinin en son yıl sonu Şube Öğretmenler Kurulu'nda bu çocukların BEP'leri doğrultusunda bir değerlendirme yapılır ve Şube Öğretmenler Kurulu'nda bu çocukların sınıf tekrarları durumu da devamsızlık durumları da tekrar edip edemeyecekleri de bu hususlar, derslerindeki başarısızlık durumları BEP'leri doğrultusunda değerlendirilerek karara bağlanır. Burası da önemli bir husus. Sevgi ve bilgiyle kalın.